Yapmak zorundasınız. Yani bir şeyler yapmak gerekiyor çünkü. O, o riski aldığınızda böyle takımlara karşı yani üçü dördü yememeniz bence e, biraz mucize bir durum. E, onu söyleyeyim. Ama iyi mücadele ettiğimize, iyi, skor anlamında olmasa da bizi tatmin edebilecek bir başlangıç yaptığımızı düşünüyoruz biz teknik ekip olarak. Onu söyleyeyim öncelikle. Maçı kaybetmiş olabiliriz ama bu maçı kaybettik ama başka şeyler kazandık. Öyle düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlara daha ümitle bakıyoruz. Bundan sonraki skorlar bizim için daha iyi olacak diye düşünüyoruz.
Emre Zabunoğlu.
Hocam, maç öncesi hep e, koşu mesafelerini e, şey yapmıştınız. Şu an yüz on dört nokta yedi Beşiktaş, yüz yirmide Dortmund ama e, yaklaşık yüz seksen pas daha fazla yapmış Beşiktaş.
yüz yirmi biliyoruz. Evet.
E, bu rakamlar size önümüzdeki maçlar için umut verdi mi? Yani beklediğiniz koşu mesafesine de ulaştınız mı ve e, iki sıfır sonrası topu alıp e, baskı kurmak e, gelecek maçlar için umut verdi mi?
Şimdi bizim için e, mücadele ve koşu seviyeleri yeterli. İyi durumdayız, onu söyleyeyim. Ancak bu seviyesi yüksek maçlarda küçük ayrıntılar maalesef e, çok ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. kırk beşte yediğimiz, taştan yediğimiz gol işte tamamen kırk ile kırk beş arasında takımımızın psikolojik olarak aşağı düşmesinin sebeplerinden bir tanesi. Yani o beş dakikalık bölümde takımın motivasyonu çok düştü. Oyundan düştük ve bunun neticesinde konsantrasyon sorunundan taştan bir gol yedik. Bu, bu seviyede olmaması gereken bir şey. Bu tabii bizim çözeceğimiz bir şey. Bununla ilgili çalışmaları bundan sonraki süreçte yapacağız. Bu seviyelerde olmuyor. Çevirebileceğimiz veya yakalayabileceğimiz bir skor olursa o zaman oyuncularımız maça çok daha fazla tutunabilirler. Yani bir sıfır girseydik devrede ikinci yarı çok daha bunun belki yüzde on, yüzde yirmi yukarısında bir oyuncu grubu görebilirdiniz ikinci yarı. Maalesef yani Dortmund'la oynuyorsunuz kendi sahanızda ve iki sıfır mağlupsunuz. İkinci yarı oyuncuları inandırmak, tekrar bu oyunun dönebileceğine inandırmak gerçekten çok kolay bir iş değil. Yani biz elimizden geldiğince bunu yapmaya çalıştık ama kolay bir iş değil. O yüzden bugünün iyi taraflarına bakmak istiyoruz. Yani skor olarak iki bir kaybetmiş olabiliriz ama bizim bakmamız gereken oyunun çok iyi yönleri var. Pas yüzdemizin çok yüksek olması var. Oyuncularımızın çok fazla mücadele etmesi var. Oyunu istediğimiz gibi oynayabilmemiz var. Oyunu sağdan sola, soldan sağa istediğimiz gibi çok çabuk bir şekilde çevirebiliyoruz. Ön hatta dikine de oynayabiliyoruz, kenarları kullanabiliyoruz, merkezi kullanabiliyoruz. Yani birçok şeyi yapabiliyoruz. O yüzden biz oyunun pozitif taraflarına bakmak istiyoruz. Tabii ki bizim için negatif tarafları da var ama bizim için e, artıların daha fazla olduğunu düşünüyoruz biz teknik ekip olarak. Özellikle onu söyleyeyim.
Cüneyt Bey.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler. Hocam, e, Euroleague'de oynayan basketbol Türk takımları için Türkiye'de oynadığında savunma sertliğini Euroleague sa- e, sertliğine çekti derler. Yani o üst seviyede oynamanın takımları bir üst seviyeye çıkardığını görüyoruz.
Evet.
Futbolda da böyle bir şey olabilir mi? Mesela siz de bugün bahsettiniz. Bu tempoda oynadıktan sonra Türkiye Ligi'nde de bu tempolara ve bu pas yüzdelerine çıkabilir mi Beşiktaş? Hızına daha doğrusu, pas hızına ve baskıya.
Ee, tabii ki çıkabiliriz. Ee, neden çıkmayalım ama yani verdiğiniz örnek Euroleague basket herhalde. Ya orada bütçeler burayla or- aynı değil ama.
Şey olarak, oyun olarak ve savunma sertliği olarak söyledim. Yani şeyden değil.
Tamam ama dedi yani şimdi bakın bu ligde bir milyar eurodan yüksek bütçesi olan takımlar var. Bunları göz önüne almanız lazım. Oynadığınız takımların bir kalitesi var. Oynadığınız oyuncuların bir kalitesi var. Oynanan ligin bir seviyesi var. Biz bu seviyelere çok alışık bir ülke değiliz zaten. Yani biz Beşiktaş olarak şunu söyleyeyim. Biz bu tempoya ve bu seviyeye takımı zaten çıkarmaya çalışıyoruz. Yani daha önce de söyledim. Oynadığımız lig maçlarındaki tempo ve oyunsal anlamda verdiğimiz şey buralarda yetmez zaten. Yetmediğini de bu akşam gördük. Yani biz bu, bugün oynadığımız oyunu normal bir lig maçında oynasak ne olurdu? Biraz o tarafından bakın.
Ben zaten, ben zaten onu sordum.
Ya
Türkiye'ye bu tempoyu uy- e, yükselterek, yani siz bu te- buradaki tempoyu Türkiye'ye uyguladığınız zaman Türkiye'nin üstünde bir takım oluyor.
evet.
Bu anlamda bir şey olur mu?
Maalesef.
Katkısı olur mu? Sorum oydu.
Yani biz elimizden geldiğince sezon başından beri bunu yapmaya çalışıyoruz ama şu tarafı da var. Şu oyuncularımız milli takımlara gidiyorlar. on beş saat, yirmi saat gidenler var. Uçakla gelenler var. Dönüyorlar. Oyuncuları maçlarda oynatamıyoruz. Yorgunlar, sakatlığı olan oyuncular var. Yani biz de bir sürü aslında içeride problem yaşıyoruz. üç gün, şimdi üç gün sonra bir maç oynayacağız. üç gün sonra bir tane daha oynayacağız. üç gün sonra bir tane daha oynayacağız. Ya bu aynı grupla bu şekilde zaten devam edemezsiniz. Mutlaka değiştirmeniz gerekiyor oyuncu grubunu. Bazı oyunculara dinlendirmeniz gerekiyor. Tabii ki biz o hattı kurmak isteriz. O dediğinizi tabii ki yapmak isteriz ama yani şöyle anlatayım yani bu bir PlayStation oyunu değil yani. Onu söyleyeyim. Yani PlayStation'da oynamak çok kolay yani. Onu al, onu sat, onu kur, bunu yap. Ben hiç oynamadım ama öyle oluyor herhalde. Ama bu burası çok farklı bir iş. Ya benim konuşmamla sahadaki olan şeylerin aynı oyun, aynı olamay- olamayabiliyor bazen. Yani ben bir şeyler anlatıyorum, böyle oynayacağız diyorum. Bir seyrediyorsunuz, hiç öyle oynamıyoruz. Olabilir yani bu futbol, bu canlı bir oyun. Tamamen performansa dayalı bir e, oyun. Yani ama dediğim gibi ben artı yönlere bakmak istiyorum. Yani pozitif taraflarına bakalım. Biz çok negatif tarafları kovalıyoruz maalesef. Pozitif taraflarına bakalım. Ben çok iyi bir mücadele olduğunu, iyi bir oyun olduğunu, izleyenlerin bana göre temposu yüksek, güzel bir müsabakayı izlediğini düşünüyorum. Çok güçlü bir takımla oynadık. Bu ligin belki de favori adaylarından bir tanesi olabilecek bir takımla oynadık. İyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Buradan çıkaracaklarımızı çıkaracağız. Alacağımız dersleri alacağız. Bundan sonraki maçlarda bu hataları yapmayıp nasıl kazanırız? Onun peşine düşeceğiz artık biraz.
İnşallah dediğim gibi ümitle bakıyoruz. Ben de teknik ekibimle oynanan oyunun iyi yanlarını alıp iyi gözle bakıyoruz bugünkü müsabakaya. Bundan sonraki maçlarda bu hataları yapmayıp daha iyi sonuçlar alırız diye umut ediyoruz.
Son soru Sercan Dikme.
Hocam, kurallar belli olduktan sonra eee, gruptaki takımlar belli olduktan sonra grubun UEFA Avrupa Ligi grubu gibi eee, zayıf takımlardan oluştuğunu söylemişti bazı yorumcular. Siz buna katılır mısınız ya da ne söylersiniz tabii?
Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi önce kendimizi bilmemiz gerekiyor. Önce kendi ülkemizde oynanan oyunu benimsememiz gerekiyor. Yani bazı şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Biz hep başka işlerle uğraştığımız için maalesef kendimize bakmıyoruz. Kendi şapkamızı önümüze koyup kendimizi eleştirmiyoruz. Biz futbolda neredeyiz? Bizim konumumuz nedir? Biz nasıl başarılı olabiliriz? Neleri geliştirmemiz lazım? Neler yapmamız lazım? Ne bileyim seviyeyi nereye çıkarmamız lazım? Sorular bunlar olmalı bence. Ee, biz zaten hangi kura çekilirse çekilsin, neresi çekilirse çekilsin, bizim için hep kolay zaten her şey. Ama maalesef hiçbir şeyi başaramıyoruz.
Basın toplantımız sona ermiştir.
Buyurun.
Hocam, siz Stefan Kuntz'la beraber oynadınız. Milli takımla da anlaştığı söyleniyor.
Evet.
Stefan Kuntz'un A milli takıma nasıl bir faydası dokunur?
Vallahi hayırlı olsun. Yani ben yorumcu değilim. Hani çok benim yorumlayacağım bir konu değil. Böyle bir karar verilmişse biz de ligde çalışan hocalar olarak kendisine yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yaparız. Türk milli takımına bilmiyorum anlaştılar mı?
Açıklama.
Yani öyle bir şey olursa Türk milli takımına hayırlı olsun. Yani benim yorum yapabileceğim bir konu değil bu. Biz lig çalışanları olarak bizden bir yardım istenirse kendisine elimizden gelen yardımı yaparız. İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar. Sağ olun.